Merhaba Alfa Romeo severler, yeni bir videoda huzurlarınızdayız. Hemen yanı başımda Junior Elettrica ve hemen arkamda duran Junior Ibrida ile bugün sizlere kısa kısa bu iki versiyonumuzun hem donanımsal hem de motorizasyon olarak kısa farklarından bahsedeceğiz. Hadi buyurun gelin birlikte inceleyelim. Karşıdan baktığınızda her iki aracımızı ayırt edebilmenin en kolay yolu buradaki Scudetto. Elettrica ve Ibrida'nın Speciale versiyonlarında yeni nesil Scudetto'yu görürken Ibrida Standart ve Elettrica Standart modelimizde ise az sonra sizlere göstereceğimiz Standart Ibrida ve Elettrica Standart modelimizde ise Alfa Romeo'nun 1930'lu yıllara gönderme yapan eski nesil bir ızgara tasarımını görüyorsunuz. Elettrica Speciale ve Ibrida Speciale versiyonumuzda ortasından kırmızı dikişler gelen siyah yarı deri yarı kumaş koltuklarımız bulunmakta ve gördüğünüz üzere sürücü koltuğu tarafı elektrikli, masaj özelliğine sahip ve ön iki koltuğumuz aynı zamanda ısıtmada sunmakta iken Ibrida Standart versiyonumuzda ise Icone Biscione olarak isimlendirilen kumaş koltuklarımız karşınıza çıkmakta ve bu koltuklarda herhangi bir elektrik veya ısıtma özelliği sunulmamakta. Gördüğü üzere panoramik elektrikli sunroof standart olarak sunulmakta ve şu an kampanya gereği bunun için herhangi bir bedel alınmamakta iken Ibrida Standart ve Elettrica Standart versiyonlarımızda ise klasik tavanla gelmekte araçlarımız. Yine Speciale versiyonlarımızın bagaj tarafında elektrikli açılabilen bagaj kapağı bir standart olarak aracımızda gelirken standart versiyonlarında ise manuel bir bagaj kapağıyla karşılaşmaktayız. Yine küçük bir ayrıntı daha var. Bu da Speciale versiyonlarımızda ilgili bölümde geri görüş kamerası yer alırken standart versiyonlarımızda geri görüş kamerası bulunmamakta. Yalnızca arka park sensörleri ve hologramlı bir uyarı sistemi yer almaktadır. Ocak ayı kampanyalarımızda Ibrida modelimiz için yaklaşık %3'lük bir indirim bizlere sunulurken Speciale versiyonlarımızda ise kredi kampanyasıyla sizleri karşılıyoruz. Yine 200.000 TL 12 ay 1.99 faiz oranı ile Koç Fiyat Kredi üzerinden sizlere bu kredileri kullandırmaya hazırız. En kısa zamanda araçlarımızı kullanmak ve imkanlarımızdan faydalanmak için showroomlarımıza bekliyoruz. Hoşçakalın.